Derzimiz atıldı. Derzden sonra bu derzin atılmasının amacı nedir Kuddusi Bey?
Su geçmemesi için.
Fayans aralarından su geçmeyecek.
Evet.
Hmm.
Silikonlu flex derz dolgusu.
Silikonlu flex derz dolgusu yapılması gerekiyormuş. Biz gri rengi seçtik.
Alekim marka saten gri.
Bizim kullandığımız e, piyasanın bir üst modeli. Değişik modeller var ama bir üst modeli diye aldık. Bunun amacı fayans aralarından alta su sızmasını önlemek. Derz uygulamasını yaptı. Şimdi şimdi yaptığımız işlem nedir usta?
Temiz silim yani.
Ee,
Derzlerin arasının düzgün çıkması için.
e, hem derz araları düzgün çıkıyor hem de fayansın üstündeki derz atıklarını almış oluyor. E, fayans orijinal parlaklığında görünmüş oluyor anladığım kadarıyla. Doğru değil mi?
Evet, aynen öyle.
Ee, peki daha sonra üstte biraz kalırsa, derz atığı kalırsa sadece toz mu kalır?
Toz kalır sadece. Evet, o da fırçayla suyla çıkar.
Hmm. Fırçayla falan çıkar diyor. Bir de şey var, bu derz atıklarını temizlemek için solüsyon var. Ee, onun ne kadar faydası var bilmiyorum tabii. Ama iyi temizlenirse gördüğünüz gibi bir şey kalmıyor.
Solüsyona gerek yok temiz yaparsan.
Değil mi?
Evet. Bu solüsyon e, çok has yerlerde olur. Buraya gerek yok yani. Burada boya nem her şey bitmiştir.
Evet.
Havanın yanına Kavaklıdere'de o solüsyondan kullandık.
Hmm.
Has temizleyici.
Ba çözüyor anladığım kadarıyla o.
Abi yok, o çözme yok ya.
Kudüs Ergün Usta'ya ceza keseceğiz. Ee, şeyin derzin üstünde yürüdü Kudüs'ü Bey. Bir ceza keselim mi, ne dersin?
Trafik polisi kessin, sen kesme.
Kesmeyelim mi peki?
Zaten radara giriyor.
Evet, balkon fayansında bu şekilde oldu.
Daha nereye gidiyorsun lan? Nereden gidiyorsun lan? Gidiyor lan. Allah Allah. Bir yerden gidiyor, bir yerden gidiyor.
Evet, bu şekilde atıklar kalıyor. Şöyle gösterecek olursak bu atıklar. Şuralar fayans birleşim yerleri.
Buraları dolduruyor. Ama şurası fayans birleşim yeri değil. Burası açık. Normal açık. Fayansın kendisi. Asıl olan şuraların dolması. Oralarda görüldüğü gibi çok güzel dolmuş. Ustalarla bu zamana kadar iyi geldik. Güle oynaya bir sıkıntı çıkmadı. Sonunda da çıkmaz umarız. Değil mi Kuddusi Bey?
Yok abi ne sorun çıkacak.
<laughs> Evet.
Sorun çıkacak bir şey yok ki. Ya Allah'ın izniyle aldığımız lafıyla çıkacak.
Yalnız fayans işini herkes yapamıyor Kuddusi Usta. Şöyle piy- piyasaya bakıyoruz.
Vallahi yerden çoğu.
İnsanlar genelde fayans uygulamasından, fayans işçiliğinden muzdaripler. Ama şu ana kadar ben yaptığınız fayanslardan memnun kaldım.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Yani bir de bilirsin ben biraz fazla pimpirikliyim herhalde, değil mi?
Yok abi normalde ben hiç şey görmedim yani o kadar.
Var mı biraz öyle? He?
O kadar görmedim yani. Ha işimizi yaptığımız için mi bir şey demiyor?
Görmedin mi? Aynen öyle oldu. Aynen öyle oldu. Evet, malzeme seçimi olsun, malzeme uygulaması olsun, yapıştırma harcı olsun, derzi olsun. Tabii bunların hepsinin ayrı ayrı kaliteleri var. Dış mekanın fayansı ayrı, iç mekanın fayansı ayrı. Uygun malzeme seçtiğimizde kışın dondan, hava koşullarından çatlama patlama yapmaz diye düşünüyoruz. Görüştüğümüz fayansçılar ve fayans ürünleri satanlar genelde bunları söylüyorlar. Böyle oldu. Tabii fayansta düz fayans döşemek, döşemeyi her fayansçı yapabilir ama özellikle iyi şapatılmamış yerlerde, dengesiz yerlerde fayans döşemek her ustanın harcı değil diye düşünüyorum. Öyle gördüm. Bir de merdiven fayansları biraz daha diğer fayans döşemelerine göre sıkıntılı oluyor. İşte orada ustalık devreye giriyor. Özellikle terazide, mastarında diş olmadan fayans döşemeyi her usta yapamıyor maalesef. Yapanlar da vardır mutlaka. Ama bugüne kadar gördüklerimizde yüzde doksanından fayans döşeyenler memnun kalmamışlar. yüzde onluk bir kesim memnuniyetini dile getirdi bana.
Evet, şu anda derz atıklarını alıyoruz. Aslında Kudüs Usta çok güzel tatlı sohbeti vardır köyden kentten ama biraz sosyal medya işin içine girince ağzına kilidi vuruyor. Yoksa çok tatlı muhabbeti vardır yani kendisinin.
Koyu bıraktık koyu. Koyu ihtiyarlara kaldı.
Ama burn, ama burnunda da tütüyor değil mi?
Aha! Şimdi gitsem de meşe çay içsem o şu dumanlı dumanlı havada.
Me- meşe çayı dediğin nedir?
Karadeniz çayı.
He. Ha, meşe odununda pişirilen çay.
Evet. on sene çobanlık yaptım ben.
Evet.
Bu işi öğrendikten sonra.
Tabii emek bunların hepsi. Piyasada şöyle de bir kanı var. Kendi gözlemim, maalesef emekçilerin hakkı vaktinde taahhüt edildiği zaman ödenmiyor. Bu da büyük sıkıntı.
Erken emeklilik istiyoruz yıpranma payından dolayı.
Aynen.
Biz de yeteye de takılacağız mı? Bilmiyorum artık. Ana duman gitti.
Duman, evet bugün duman vardı. Duman çekiliyor yavaş yavaş. Evet. Fa- fayans uygulayıcılara, fayans yaptıracaklara birazcık katkımız olabilmişse ne mutlu bize.
Her gün geçerken o karton at buraya.
Herkesleşmeden yaşayabilenlere selam olsun.
Atayım mı?
Hoşça kalın.
He he sildim.